Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bakara Suresi on birinci sayfada beraberiz. Çalışmamıza başlamadan önce amacımızı hatırlayalım. Bu çalışmayı Kur'an-ı Kerim harflerini biliyorum ancak Kur'an-ı Kerim okurken birleştirmekte zorlanıyorum diyenler için yapmaya çalıştık. Her bir ayetteki kelimeleri tek tek açıklayıp ardından işaretimizi ayetin sonuna getirip normal bir okuma yapacağız. Hatalarımız şimdiden affolsun. Başlayalım inşallah. Evvela L'de uzatma var bakınız. Ya'lemune mu derken uzatma var. Ya'lemune enne derken iki nun yan yana geliyor. Birini tutup diğerini bırakıyoruz. Ennal bu şekilde ve birleştiriyoruz. Ennallâhe ya'lemu me uzatma var. Yusirrune burada iki ra r sesi olduğunu söyleyelim. Ve acele etmeden okuyoruz. Yusirrune gibi. Ru derken uzatıyoruz. Ve me m'yi uzatıyoruz. Yu'linun nu uzatma var. Ne diye bitiyor. Ancak ayetin sonunda olduğu için yu'linun diyerek bitireceğiz. Okuyorum. اَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ وَمِنْهُمْ Ummiyyune. Burada iki mim olduğu için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Ummiyyune. Burada da iki y var. Acele etmeden o iki y sesini çıkaracağız. Yani ummiyyune. Yu derken burada uzatıyoruz. Ummiyyune. L uzatıyoruz. Ya'lemune. Mu derken uzatıyoruz. Ve burayı birleştiriyoruz. Ya'lemunel nel kitabe T'yi uzatıyoruz. B ille burada normal bir uzatma var. Ve devamında elif olduğu için biraz daha uzatıyoruz. İlle şeklinde. Emeni burada M'yi uzatıyoruz. Emeniye iki Y var. Acele etmeden emeniye iki Y'yi de çıkaracağız. Ve inhum İlle L'de uzatma var. İlle yine iki L sesi yani lam ille gibi. Yazunnun iki nundan birini tutup diğerini bırakıyoruz. Yazunnun, yazunnune. Tabi sonda olduğu için yazunnun deyip duruyoruz. Okuyorum. Ve minhum ummiyyun la ya'lemûnel kitâbe illâ emâniyye ve inhum illâ yazunnun. Feveylül normalde lun ancak devamında lam olduğu için ya da L sesi olduğu için burayı lulli, lulli diyerek birleş, birleştirip feveylulli L sesi şeklinde okuyoruz. Feveylul lillezine z'yi uzatıyoruz. Yektubune bu'yu uzatıyoruz. Ne devamında birleştiriyoruz. Nel kitabe kitabe t'yi uzatıyoruz. Bi eydihim burayı uzatıyoruz. Di şeklinde. Bi eydihim summe iki mimden birini tutup diğerini bırakıyoruz. Summe yekulune ku derken uzatıyoruz. Lu derken uzatıyoruz. Yekulune haze h'yi uzatıyoruz. Z'yi uzatıyoruz. Min indillahi burada n'den sonra d geldiği için indillahi Allah lafzını ince okuyoruz bakın. İndillahi çünkü önünde esra, esreli bir bitiş söz konusu. Yani son ses d olunca burası da dillahi şeklinde okuyoruz. İndillahi liyeşteru ru'yu uzatıyoruz. Bihi hi'yi biraz uzatıyoruz. Semenen normalde sem, semenen ancak devamında kaf olduğu için semenen semenen kalile burada li'yi uzatıyoruz. Aynı zamanda L'yi de kalile şeklinde bitiriyoruz. Feveylül yine lun devamında L ses olduğu için feveylül lehum iki mim yayına geldiği için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Lehum mim yine burada da iki mim yayına geldiği için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Mimme tekrar okuyalım burayı. Feveylül lehum mimme Ketebet eydihim di'yi uzatıyoruz. Ve veylul lehum yine lun diye bitiyor. Devamında l olduğu için ve veylul lehum iki mim yan yana geldiği için lehum lehum birini tutup diğerini bırakıyoruz. Lehum mimme burada da yine iki mim olduğu için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Mimme bu mimde uzatma yapıyoruz. Yeksibun bu uzatma tabi neyle ancak ayetin sonunda olduğu için yeksibun diyerek ne demiyoruz. Bun deyip duruyoruz. Okuyorum. فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Buradaki birleştirmede belki bu mim üzerinde biraz durmamış olabilirim. Lehum mim o durmayı yapacağız. Lehum mimme gibi. Ve kalu, kalu derken k'da uzatma var. Kalu, lu'da uzatma var. Len devamında t olduğu için len şeklinde. Temessenen, temesse derken iki sin yani s sesi var. Temesse acele etmeden temesse ne. Burada normalde uzatma var. Ancak birleştirdiğimiz için uzatmayı yapmıyoruz. Temessenen şurayı birleştiriyoruz. Temessenen naru. Naru derken iki nun var burada bakınız. Temessenen yine nunun birini tutuyoruz. Diğerini bırakıyoruz ve uzatmalı ikincisi. Temessenen naru illa normalde bir uzatma var. Ancak devamında elif olduğu için biraz daha uzatıyoruz. İlla eyye eyye iki y acele etmeden eyye. Normalde m'de uzatma var ancak devamında men diye bitiyor. Birleştiriyoruz. Burada men bu sesi mim gibi yani mime girdirerek söylüyoruz. Eyyâmen me'dude ve du de deyip şurada h varmış gibi de deyip okuyoruz. Bu t'yi okumuyoruz. Me'dude kul ettehaztum ette derken iki t var. Acele etmeden ettehaztum İkisini de okuyoruz. Ette, ettehaztum, in, neden sonra D olunca indallahi ahden, ah, bu ahden, ahden, neden sonra F gelince den, ahden, felen, neden sonra y gelince felen yuhlifallahu, neyi y'ye gidiyoruz. Felen yuhlifallahu ahdehu. Burada normalde bir kendisinde uzatma var zamirden dolayı. Ancak devamı elif olduğu için ahdehu şeklinde biraz daha uzatıyoruz. Em tekulune, tekulu, hem ku derken hem lu derken uzatma var. Alallahi normalde ale, ancak devamında birleştirme yaptığımız için uzatmadan alel, alallahi m uzatma var. L de uzatma var. Te'alemun mu derken uzatma var. Tabi ne diye bitirmiyoruz çünkü ayetin sonundayız. Okuyorum. وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللّٰهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللّٰهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Tabi nefesimizin yetmediği yerde burada mesela durup em tekulûne alallah deyip geriden alabiliriz. Ya da felen yuhlifallahu ahdehu ya da burada ahde deyip baştan alabiliriz. Felen yuhlifallahu ahdehu em tekulûne alallahi mâ lâ ta'lemûn deyip okuyabiliriz. Bele L'yi uzatıyoruz. Burada Y var gibi ama yukarıda L derken şuna göre uzatıyoruz. Men N'den sonra K gelince men kesebe şeklinde. Seyyieten, seyyiye ten diye bitiyor bakınız. İki Y'yi unutmuyoruz. Seyyiye, seyyieten. Burada bakınız ne diye bitiyor? Ancak vav gelince seyyieten neyi vava girdiriyoruz. Ve ehatat Ve eha ve eha tat derken devam ediyoruz. Bihi, şurada ha'da uzatma var. Bihi, hi'de uzatma var. Hatti, hatti derken t'yı biraz uzatıyoruz. Devamında hemz olduğu için biraz daha hatiyetuhu şeklinde. Fe ule. Bakınız burada uzatma var gibi ancak şurası burayı uzatmamamız gerektiğini söylüyor. Ule normal. Ule ancak şurayı uzatacağız. L iki ule iki ashab asha derken uzatıyoruz. Bun birleştiriyoruz burayı. Bun iki nun yayına gelince birini tutup diğerini bırakıyoruz. Ashabun nar nar derken de uzatarak söylüyoruz. Hum fi uzatma var. He uzatma var. Hum fi he ha derken uzatma var. Lidun dun derken uzatma var. Tabi ne demiyoruz. Halidun diyerek bitiriyoruz. Okuyorum. Bela men kesebe seyyi'eten ve hatat bihi hati'etuhu fe ulaike ashabun nar. Hum fiha halidun. Velle, burayı birleştiriyoruz. Velle iki lam olduğunu, yani L sesi velle acele etmeden söylüyoruz. Vellezine zi burada uzatıyoruz. E menu e'yi uzatıyoruz. Menu nu'yu uzatıyoruz. Ve amilu burada uzatma var ancak birleştireceğimiz için amilussa şeklinde sa'yı uzatıyoruz. Amilussa yine iki tane S ses olduğu için amilussa acele etmeden amilussa salihati h derken uzatıyoruz. H ule L iki L'yi uzatıyoruz. Devamında hemz olduğu için ule iki ashabun asha ha'yı biraz uzatıyoruz. Ashabul cenne burayı birleştiriyoruz. Bul cenne deyip duruyoruz. Bul cenne H varmış gibi. Bul cenne hum Fihe, fihe, hem fi'de hem h'de uzatma var. Halidun, h'da uzatma var. Lidun, dun derken du'yu uzatıyoruz. Dun. Tabi sonda olduğu için dune demiyoruz. Dun deyip duruyoruz. Okuyorum. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Ve iz ehazna, neyi uzatıyoruz? Mi derken mi'yi uzatıyoruz. Seka, S'yi uzatıyoruz. Mi, seka, beni, normalde bir uzatma var. Devamında elif olduğu için biraz daha uzatıyoruz. Beni, İsra, normalde uzatma var. Devamında yine hemz olunca İsrail'e, buradaki hemzeyi de uzatıyoruz. İsrail'e, L uzatma var. Te'budune, dune. Normalde ille derken uzatma var. İllallah, illallâhe, illallâhe, illallah. Burada lahe diye uzatıyoruz. Ve bi birleştiriyoruz şurayı. Bil ve bil valideyni ve derken uzatıyor. Valideyni ihsanen. Şurada S'yi uzatıyoruz. Burası nen ancak devamında vav olduğu için ihsanen ve neyi vava girdiriyoruz. Ve zil, normal, normalde uzatma var. Zil diye birleştiriyoruz. Ve zil kurbe, zil kurbe, B'yi uzatıyoruz. Tabi burada Y'ye göre değil, şuradaki işarete göre B diyerek vel birleştiriyoruz. Vel yete te me vel yete me yine birleştiriyoruz. Vel vel mese s'yi uzatıyoruz. Ki ki uzatıyoruz. Ki ni ve kulu, burayı ku'yu uzatıyoruz. Lu'yu uzatıyoruz. Ve kulu linne, iki nundan birini tutup diğerini bırakıyoruz. Bıraktığımız biraz uzun. Linnasi Husnen normalde husnen ancak devamında vav olduğu için husnev şeklinde nunu vava girdiriyoruz. Husnev ve ekimu, eki derken kı mu, burası birleştiriyoruz. Mussalate, şurası kıyı uzatıyoruz ve ekimussalate, burayı salle diyerek uzatıyoruz. Bu vava göre değil. L, T ve e, tu, şurayı E diye uzatıyoruz. Burada normalde uzatma var. Birleştireceğimiz için E, tu, Z, iki tane Z olduğunu E, tu, Z, zeke deyip duruyoruz. H varmış gibi. Ve e, tu, zeke gibi. Ve e, tu, zeke deyip duruyoruz. Summe, iki mimden birini tutup diğerini bırakıyoruz. Summe tevelleytum, tevelleytum illa l'yi uzatıyoruz. Galilen, burada gali derken li'yi uzatıyoruz. Normalde len devamında mim olduğu için lem n sesini mime girdiriyoruz. Lem minkum, burada da n'den sonra k geldiği için minkum şeklinde okuyoruz. Ve entum, yine n'den sonra t geldiği için entum şeklinde. Burada da iki mim yayına geldiği için birini tutup diğerini bırakıyoruz. Ve entum mu'rid ve entum mu'ridun. Dun derken burada da bir uzatma yapıyoruz. Tabi dun ve sonu neyle değildi? Sonda olduğu için mu'ridun deyip bırakıyoruz. Tabi bu ayet uzun olduğu için nefesin yetmediği yerlerde durup geriden alma gibi bir okuma yapabiliriz. Okuyorum. Ve iz ahazna misâqa beni İsraîle la ta'budûne illallâhe ve bil vâlideyni ihsânen ve zil kurbâ vel yetâmâ vel mesâkîn والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.